Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tahsin. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere zarf yapacağız arkadaşlar. Gerekli malzemeler tek bir tane kağıt arkadaşlar. Geriye kalan yani hiçbir şey istemiyorum başka. Yani yapmamız gereken tek şey, yani gerekli malzemelerden tek şey kağıt. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk başta kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yanlış yaptım, bir dakika. Arkadaşlar neyse bir şey olmaz. Daha doğrusu e, buradan katlayacağız. Şimdi arkadaşlar öyle yanlışlık yaptım diye birileri bana bir şeyler der diye düşünüyorum. Ama neyse olsun. Herkes yanlışlık yapabilir. Neyse arkadaşlar, geçenki gibi çatapat yapar gibi yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, eğer çatapat yapımını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın, kanalımda var. Böyle katlıyoruz arkadaşlar iki tarafını da uçak yapar gibi. Ondan sonra arkadaşlar bazılarınız bunu kristala benzetebilir. Ta- tamamen olduktan sonra böyle ben de benzetiyorum. Bazı benzetenlerin olduğunu biliyorum. Arkadaşlar işte böyle kristal benziyor. Sonra arkadaşlar üçgenleri içine katlıyoruz. Bunu da katlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle katlıyoruz ki e, doğru mu yapıyoruz diye emin olalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Buna böyle katlı, yok arkadaşlar yanlış yaptım. Böyle arkadaşlar kağıdımızı çevirip böylece yapıyoruz. Yapamadım arkadaşlar. Heh, yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle olduktan sonra hemen üstüne e, yapmadığımız tarafı yapıyoruz da yapmadığım tarafı bulamadım. Neyse arkadaşlar böyle katlıyoruz. Ondan sonra e, diğer kağıdımızın böyle içine katlıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar böyle oluyor. Böyle arkadaşlar oluyor da ben e, bu videoyu biraz yanlış yaptım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Daha doğrusu nasıl yapacağız arkadaşlar? Böyle katlayacağız. Hemen ardına bunları takacağız.
Siz belki doğru yapmışsınızdır. Orasını tam bilemiyorum. Zaten hiçbir türlü bilemem ki ben niye öyle dedim. Sonra arkadaşlar böylece çok güzel bir zarfınız oluyor, oluyor arkadaşlar. Birisine verecekseniz arkasından not bırakabilirsiniz. Sonra buraya çekin, çekin yazarsınız. Böyle buradan çeker. Böylece. Ve zarf açılmış olur. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben arkadaşlar size bitmiş halini göstereyim. Arkadaşlar bitmiş hali normalde böyle bir şey. Bunu böyle çekiyorsanız böyle daha güzel yaptım ben bunu. Çünkü az öncekini doğru yapamadım. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.